Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz böyle sallayacağız. Sonra da aralarından geçmeye çalışacağız.
Elif'e böyle su şişelerinin içine birazcık su doldurduk. İple bağladık. Sonra bunları sallayacağız hepsini. Gel yanıma Elif. Elif'ciğim yanıma gel. Elif hepsini tek tek gösteriyor arkadaşlar. Gel yanıma. Başlıyorum. Gel. Çabuk en başa geçmen lazım. Çabuk. Salla. Salla bırak. Evet. Hadi koş en başa. Gel en başa. <laughs> Vurulmadan. <laughs> Elif hepsine çarptın. <laughs> İçinden geçmen lazım. Bak duruyorlar. Bak duruyorlar Elif. <laughs> Çabuk içinden geçmen lazım. <laughs> Çabuk. Çabuk. Çarpılmadan. <laughs> Çarpacaklar sana. O durmuş bile. Çabuk. Çarpmadan yine geç. Çarpmadan geçmen lazım. İçinden geçeceksin. İçinden geç çabuk. Çabuk geç. İçinden. Önce ben geçeceğim, sonra Elif gelecek arkamda. Oy. <laughs> Oy çarpılacağım. <laughs> Geliyor musun arkamdan? Elif hepsine çarpılmışsın ya. Tekrar başa dön. Tekrar başa. Git başa. Yürü. Bir daha sallayalım.
Bir de şunları hızlandırayım.
Yürü. Başa git. Başa geç. Bu sefer önden sen git. Tamam mı?
Sen de arkamdan gel.
Ben de senin arkandan geleceğim ama çarpmadan, tamam mı? Hadi bakalım. Hazır mısın? Hazır mısın Elif?
Evet.
Başla. Oy. <laughs> Elif hepsine çarptın ya. Ama bu oyun böyle değil. Çarpmadan geçmen gerekiyor. Oy, ne yaptın? Çarpmadan geçeceğiz. Yapabilir misin? Yapabilir misin? Ben geçeyim mi? <laughs> Elif tutarak geçiyor Elif ya. Hileci Elif. Hileci Elif. Geç şunun arasından bari geç. Geç. Oy Elif kaza geçirdi. Geçebilecek misin? Oy. Kavga ettirdin onlara. Hadi gel. Geç arasından. Önce ben geçeyim, arkamdan sen gel. Gel yanıma. Elif gel yanıma. Elif. Oy. Oy sana çarptı Elif. Göbüşüne vurdu senin. Ay oy geldi bir daha vurdu ya. Kaç yine vuracak kaç. Ay popişinden vurdu. Kaç kaç kaç.
Oy geliyor, vuracak sana. Al işte ya. Vuracak sana. Kaç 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 kaç, vuruyor. Kaç, vuracaklar. Elif'i dövüyorlar. Su şişeleri Elif'i dövüyor. Kaç Elif. Evet, çok iyisin Elif. Hiçbirinden dayak yemedin, aferin sana. Oy. Elif'i yere düşürdü. <laughs> Nasıl vurdu sana Elif? Oy. <laughs> Bir daha vurdu ya. Geç hadi arasından. Bırak. Kaç şimdi, kaç, vuracak sana. Kaç. Kaç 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 kaç. Oy, yine vurdu. <laughs> Döndür ve kaç aralarından. Çabuk. Vuracak. Kaç kaç kaç. Oo, ne yaptın öyle? Vay canına. Ya sana vurursa? Oy, nasıl zıplattın hepsini? Zıplıyorlar. Ay, bana geliyor. <laughs> O lastik Elif sana vuracak. Oy. Dans eden şişeler. Vay canına. Ben geçiyorum önce arasından. Arkamdan gel. Oy, bacağımdan vuruldum. <laughs> Nereden geldin sen? Oy, bacağımdan vuruldum. <laughs> Olmadı Elif ya. Yapma. <laughs> Şişeler salıncak gibi sallanıyor. Salla bakalım hepsini. Hadi bakalım. Oo, o kadar çok değil. Aa, o sana çarpsaydı. Eyvah. Seni döverdi o Elif. <laughs> Bırak. Oy, ne yaptın Elif?
Ay.
Çekil, arasından geçeceğim ben. Elif geçemiyor, ben geçeceğim şimdi arkadaşlar.
Şişeler dolu.
Hop, geçiyorum. Ay, vurulacağım şimdi. <laughs> Bak nasıl geçiyorum. Oy. <laughs> Başardım. Sen de yapabilir misin? Ha? Oy, Elif'i düşürdü, gördünüz mü? <laughs> Fırlat. Oo, birbirlerine çarpmaya başladılar Elif. Bunun ikisi kavga ediyor. Sallayayım mı senin için, geçecek misin? Oy. <laughs> Elif seni dövdü. <laughs> Oo, arkadaşlar birbirleriyle kavga ediyorlar galiba.
Hey yapmayın, siz arkadaşsınız, yapmayın. Fırlat. Şimdi geç aralarından. Ben geçeyim mi Elif? Ben bir daha yapacağım, bir daha, bir daha, bir daha. Geçiyorum Elif. Hadi hazır mısın? <laughs> Elif hepsine çarparak geçiyorsun Elif. Hazır mısın? Ben geliyorum Elif. Geliyorum.
Sallıyor.
Salla. Salla kaç. Hop başladım. Oy, başladım. Bırakmadı. Oo, beni vuracaktın. <laughs> Geçiyorum. Bitti. Başardım Elif. Öyle değil, yüzüne gelir. Heh. Hadi geç şimdi, sen arasından geç. Oo, kendine geliyordu. Elif. Elif işi birazcık değiştirdi galiba arkadaşlar. Hey ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Elif? Kaç, seni dövecek şimdi, kaç. Oo. Kavga ettiler. Elif ne oldu bunlara böyle? Ayrıldılar şimdi. Kız! Elin acıdı. Kaçtı senden. Oy. Nasıl kaçtı o senden öyle? Kaç kaç kaç. Oh, kafana vurdu Elif. Geliyor. Geliyor. Vuramadı ki. Vuramadın. Elif hırs yaptı şu anda. Oo, kaç. Kaç kaç. Sırtına bindi Elif. Oo, ne yaptın Elif? Ne kadar güçlü bir atıştı o öyle. Oo, ne yapıyorsun? Kaç! Kaç! Bu çok fena geliyor, kaç! Oo, yine kavga ettiler Elif, gördün mü? Oo, takla attı. Kaç! Kafana gelecekti. <laughs> Hey, kavga ettiler. Bırak ayrılsınlar. Bırak ayrılsınlar. Kaç! Ayrılıyorlar. Ayrılıyorlar. Hah, ayrıldılar. Başla. Oo, parkurumuz yıkılıyor arkadaşlar. <laughs> Ne oldu Elif, fazla çektin galiba. <laughs> O bozuldu artık.
Annem bakar mısın?
Bu bozuldu arkadaşlar artık. Görüşürüz arkadaşlar.
Anne görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Sen görüşürüz de ben bağlayacağım.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Videomuz.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.